Değerli kardeşlerim, geçen hafta ifade ettiğimiz üzere inşallah geleneksel hale getirdiğimiz bayramın dördüncü günü, geçen bayramda yaptığımız üzere bu bayramda bayramın dördüncü günü yani Cuma günü ikindi namazına mütakip camimizde bayramlaşma ikramı olacak. Bundan meade eski köylerimizde adetlerimizi, kültür ve adetlerimizi, örf ve adetlerimizi canlandıralım. Herkes kendi evinde, örf adetine, kültürüne, kendi yöresine ait yemeklerden herkes gücünce yapsın, camimize getirilsin, Medine usulü olarak yerde sofra kurulsun ve eğer kurban kesenlerimiz kestikleri etlerden bir parça getirerek burada kazanlarda etler ve pilav pişirilsin ve bütün kardeşlerimiz birlik ve beraberlik, muhabbete vesile olacak şekilde hem bayramlaşalım hem yemek yiyelim, kucaklaşalım ve o şekilde dağılalım dedik inşallah. Bayramın dördüncü günü ikindi namazından sonra bayramlaşma yemeğine cümlemizi hepinizi bekliyoruz inşallah.